Beraat kararı nedir? Mahkeme kovuşturma evresinde aşağıda belirtilen beş durumda beraat kararı verir. C M K M D iki yüz yirmi üç bölü iki. Yüklenen fiilin kanunda suç olarak tanımlanmamış olması, yüklenen suçun sanık tarafından işlenmediğinin sabit olması, yüklenen suç açısından failin kast veya taksirinin bulunmaması, yüklenen suçun sanık tarafından işlenmesine rağmen, olayda bir hukuka uygunluk nedeninin bulunması. Yüklenen suçun sanık tarafından işlendiğinin sabit olmaması halinde beraat kararı verilir. Mahkeme, beraat hükmünü kurarken hükmün gerekçesinde yukarıda belirtilen hallerden hangisine dayandığını göstermek zorundadır. C M K M D iki yüz otuz bölü iki. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.